Ah, onu nasıl açmalıyım? Herkes bitirdi mi artık? Berbat. Wednesday, kapağı açar mısın lütfen? Çok kolay şey, buraya gel. Harika iş çıkardın. Al şunu. Harika, çok teşekkürler. Ama hiçbir yere gitmemek için onu nasıl dolduracağım? Biliyorum, ben sadece Oreo çikolatasına bayılırım. Çok eğlenceli ve lezzetliler. Eminim bebek de onlara bayılacaktır. Sanırım bitti, harika. Benim de balım var. Ben de onu kola ile karıştırıyorum. Bu harika olacak. Vay canına, ne kadar da harika bir fikir bulmuşum. Jöleyi dondurmak için daha fazla zamana ihtiyacım var. Ve bu sorun değil. En sevdiğim dondurmayı yiyeceğim. Vanilyalı çilekli en güzel kombinasyon. Ay, biraz üşüdüm anneciğim. Ne kadar üşüdüm ben. Ay, ellerim titriyor. Ama işte buna ihtiyacım var. Şimdi dokundum ve dondu. Hey çocuklar, zaman doldu. Orada bitti mi işiniz? Her şey bitti.